Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burak Deniz'den İtalya'dan Cahil Periler çekiminden yepyeni görüntülerini sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Burak Deniz Maraşlı dizisinin final çekimlerini bitirdikten sonra İtalya'ya Cahil Periler çekiminin son 4 bölümüne katılıyor. Bir ay sonra İstanbul'a dönecek. Burak Deniz'e dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.